Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün San Sebastian Cheesecake yaptım. Umarım sizler için hazırlamış olduğum videomu büyük bir keyifle izlersiniz. Cheesecake'imi hazırlamaya öncelikle bir kilogram krem peynirimi bu şekilde bir kabıma alıyorum. <laughs> Evet, tam bir kilogram. Peynirimi mikserle çırpacağım şimdi. Peynirimi homojen hale gelene kadar çırptım. Şimdi mikserim içerisinden çıkartıyorum artık. Şimdi içerisine yedi tane yumurtayı birer birer ekleyerek kaşıkla karıştıracağım. Evet. Bundan sonraki işlemi bu şekilde kaşıkla karıştırarak yapıyorum. üç oldu. Dördüncü yumurtamı ekliyorum. Beşinci yumurtamı ekliyorum. Altıncı yumurtamı ekliyorum. Ve son yedinci yumurtamı ekliyorum. Şimdi içerisine dört yüz gram toz şeker ekleyeceğim. Ben bunu sizin için ölçüyorum şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi iki yüz mililitrelik bardakla bir bardak. Şu ikinci bardak, bir dakika tam doğru. Şu ikinci bardak ve bu şekilde, yani üçte biri kadar, iki bardak artı üçte bir bardak oluyor. Toz şekerimi ekliyorum. Onu da gene kaşıkla karıştırıyorum. Artık mikser hiç kullanmıyorum. İçerisine beş yüz mililitre krema ekliyorum. dört yüz mililitre. Tanesini de yarısını koyacağım şu şekilde. Evet. Ve beş yüz mililitre. Şimdi gene kaşıkla karıştırıyorum. Şimdi en son un ekleyeceğim. Ee, bir buçuk dolu yemek kaşığı da un ekliyorum. Bir ve buçuk. Evet. Evet, cheesecake'imin harcı bu kadar.
Şimdi karışımımı kalıbıma boşaltacağım. Şu şekilde kelepçeli bir kalıp kullanıyorum. Yağlı kağıtımı bu şekilde çeşmede ıslattım. Ve bunu kalıbımın tabanına seriyorum. Evet. Şimdi harcımı kalıbıma boşaltıyorum. Şimdi cheesecake'imi önceden ısıttığım iki yüz dereceli fırında pişirmeye götürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi cheesecake'im çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi bu şekilde kalıbında soğutacağım. Daha sonradan da kalıptan çıkartacağım. Evet, cheesecake'imi kalıbında bu şekilde birazcık soğuttum. Şimdi kalıptan çıkarmak istiyorum. Evet. Evet, cheesecake'imi kesip içerisinde göstermek istiyorum sizlere şimdi. Çok güzel bir şekilde soğudu. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi servis tabağına alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim cheesecake'im şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.